Milyonlar, 10 milyonlar var. Ve işte o an geldi çattı. Galatasaray Fenerbahçe derbisi. Dünya derbisi var.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Dev derbi özel, beklenen maç özel. Tarihin gördüğü en büyük Fenerbahçeli adamla Berke ile birlikte Galatasaray Fenerbahçe maçı özel, derbi özel maç yapıyoruz. Berke hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne haber Berke?
Ya abi senden.
İyi, ne olsun kardeşim. Hasım düştük bu hafta.
Tabii ki her zaman asımız sonsuza kadar.
<laughs> Hocam Fenerbahçe Galatasaray maçımız var. Kadrolarımızı bir tanıtalım önce, sonra sohbete geçeriz. Icardi oynamayacaklarında ama bugün dün antrenmana başlayan devesi gün falan. Bu adamın form durumuna göre bakıldığında bence Icardi oynar. O yüzden hemen aldı Icardi'yi. Hakim Ziyech, Barış Alper, Mertens, Torreira, Jacobs. Jacobs'la ilgili bir şey göstermek istiyorum. Çok şaşırdım. Arkadaşlar standart bir kartı ve hızı 99. Apo var, Davinson var, Kaan var, Sara var, Batshuayi. Üzerine hocam Yusuf Demir var, Yunus Akgün var, Kerem var, Nelson var, Varoğlu var. Berkecem sendeyiz.
Abi ben de forvette çift forvet El Nesir Dzeko, kanatlarda Tadic, Cengiz, Szymański, Amrabat yeni transfer, Oosterwolde, Beka, Çağlar, Osayi ve Livakovic.
Fred nerede lan?
Abi yeni transferi koyayım dedim.
Aga be. Ulan be.
Sattık onu biz.
Abi.
Abi sen Real Madrid almışsın.
<laughs> Bakalım.
<chuckles> Yanlışlıkla aldım.
Ben de Mertens'i aldım arkadaşlar. Saray'ı almadım. Ben eski toprakçıyım. Bu hemen görüyor, satıyor. Arkadaşlar Berke'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Ayrıyetten. Şimdi Berke'cim hemen bir skor tahmini söyle. Sen 2-1 Fenerbahçe mi?
Abi 2-1 Fenerbahçe.
Ulan 3-1 Galatasaray, Yunus Akgün'ün de golü var.
Ver lan şunu.
Yok öyle bir şey olmayacak.
Vallahi ben bilmiyorum, öyle hissettim Berke'cim. Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
İyi olan kazansın. Dostane Galatasaray'ın yendiği bir maç olsun inşallah.
Evet. Allah korusun. Kavgalı, güreşli.
<laughs>
Ama korkma titre cano, tamam tamam. Aynen her gece falan filan.
Fener'in yendiği güzel maç.
Hadi bakalım. Hocam Berke'ye şunu dedim videodan önce. Ulan dedim ben Osimhen alıyorum ama ayıp oluyor mu falan dedim. Abi diyor hileli.
<chuckles> Hile falan açmış bu ya.
<laughs> Oğlum vallahi bilmiyoruz. Hocam şöyle form durumlarına bakarsak biz eğer bu maçı kazanırsak 5 puan öne geçiyoruz.
Abi bizde Tadiç falan var. Bak.
Doğru mu?
Evet abi.
O zaman şampiyonuz.
Abi biz yenersek biz lideriz.
Biz bu maçı kazanırsak biz şampiyonuz diye şampiyonluk maçı olarak yorumladım.
Yok abi sen rahat ol.
Peki.
Bu da çevirir.
Peki. Arkadaşlar skor tahminlerinizi yazın. Ulan şöyle yapalım mı belki?
Ne yapalım abi?
Skor tahminlerine bakalım. İlk bilen kişiye hemen şey yapalım. Bir sonraki videoda ismini paylaşalım bilenlere.
Olur abi.
Tamam.
Koyarız.
Tamam, bilenleri koyalım o zaman. Hadi skor tahmini.
Yani Fenerbahçe tahmini arkadaşlar bilirsiniz.
Aynen. Şimdi Berke'den Aha.
Aha.
Baba.
Szymański!
Dakika 11.
Oğlum hızlı başladı.
Hızlıyızdır abi. Bu sefer geçi bırakmayacağız böyle. Son dakikalar falan. Önceki şey gibi, derbi gibi.
<laughs> Şu hayatta en sevdiğim şey bir, Berke'ye comeback yapmak, iki, Fenerbahçe'ye comeback yapmak.
Erken de biteceğiz.
Pazman talk about pressure.
Şöyle başlıyoruz hocam. Icardi, Osimhen, şöyle Torreira, Mertens'e doğru Mertens. Oo.
Yok abi öyle bir şey.
Helal.
Haydi. El Nesri.
Baba bu çocuğa niye kilo aldırdınız lan?
<chuckles> El Nesri mi abi? Öyle bir şey yok ya.
Lan
Adam kas kütlesi var. Kas kütlesi o. Ya değil yani.
o
Dzeko! 2-0.
bu Fenerbahçe ne yapıyor baba?
Abi sen öyle Osimhen'i falan olmuyor onlar.
Allah Allah. Yaşlı kurta bak.
Dzeko'yu alacaksın tabii.
Muslera'ya yazar mı peki ilk 15 dakika?
Yazar. Bu arada ortada gol yiyecek bence şey Muslera yine. <chuckles>
<laughs> Oğlum Furkan Soyalp gibi ayak yok ki sizde. Oğlum bizimkiler ne yapıyor?
Abi Fred var, Tadic var. Abi sen ne yapıyorsun?
Bir Jacobs 99 hız hadi.
O Muslera kurtardı.
<laughs> Hocam Barış Alper.
Defans sıfır elde abi onun.
Oğlum bizim çocuklar var ya yıkıldılar şu an. Deplasman.
Harbi ha. Fenerbahçe yıkıyorsunuz siz.
Siz Okan Buruk'a şey düşünüyor musunuz, gahpelik, doğru mu?
Okan. Ne Gappeli abi kendini yapıyor Gappeli. <chuckles>
Neymiş Okan Hoca Fener'in anasına sövmüş ki yani abartılıyor gibi yorumladım.
Allah o kim ya?
Hocam Icardi 2-0'dan mı dönmeye çalışacağız lan biz şimdi?
Abi sen 13 yapalım önce. Ah be.
Hocam sakin. Apo şöyle bıraktı hocam Kaan'a. Kaan'dan Torreira'ya. Tekrar Kaan'dan hocam Hakim Ziyech'e.
Ay.
Hakim Ziyech geldi, plasayı vuracak. Şaka şaka.
Abi yemezler yemezler. Tanıyorsun herhalde abi.
<laughs> Tüh ya. Ulan o adam günde 8 tane videomu izliyor.
Bizi kandırmaya çalışıyor ya.
Ben bu adamı nasıl yenebilirim ya?
Ya bir de fotoğraflarını bile izliyorum.
Aynen öyle, fotoğrafları bile. Hocam ana!
Aha.
Ana!
Defans nerede abi?
Hocam.
Hayır.
Oo! Bu pozisyonu unutma, belki rüyalarına girecek.
Aynen 6'ya atamadım için abi.
Oo peki baba. Hocam şey Osimhen. Şey kanka.
Osimhen patladı mı bir tık?
Jakobs var 99 hızlı.
Oo.
Hocam Kaan şimdi Mertens.
Anladım abi.
Bıraktı hocam Icardi'ye. Icardi Osimhen'e. Lan bu diziliş oynamayı unutmuşum ha. Ananı avradın.
Vallahi abi sende ne olmuş ya?
Lan farklı bir dizilişe geçtim ya normalde. Anasını avradını.
Evet. Günde 10 tane değiştiriyorsun.
Aynen. Şu an şey gibiyim biraz. Kör topal gibiyim ama döner.
Evet.
Baba Icardi yok.
Döner mi abi?
<laughs> Şu an o
Yok. Çaresizlik.
<laughs> yok opsiyonel.
Aha Cengiz. Abi ne oldu sana bugün?
Oğlum bir saniye. Alışacağız. Elimiz soğuk elimiz. Biz yeni uyandık.
Aynen. Aha.
Hocam.
Abi bir yüzüne su vurayım mı? El Nesri ah be.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Haydi çocuklar, haydi haydi haydi. Comeback'e geliyoruz, geliyoruz. Anam.
Abi abi gelemez.
Hocam Mertens.
Ay yapma bunu.
Aa.
Aa.
Torreira. Hocam şöyle Icardi'yi gördü. Icardi. Oha, bizim çocuklar bir oynar mısınız?
Evet abi. Sakatları su kopmuşsun abi.
Bizim çocuklar ne yapıyor ya?
Dusan Tadic açtı ortayı. Ah be.
Baba tamam. Bir şey yok. İlk yarı böyle Fenerbahçe baskın oynayacak zaten belliydi.
Jacob.
İkinci yarı çözeceğiz biz maçı.
Ve yenecek.
Mertens çok geride kalıyor lan.
Oyun kurucu mu o?
Ne bileyim ne oyun kurucu olsa da oyun kurmuyor. Hocam Hakim Ziyech.
Aa.
Şöyle oha.
Oy, defans 8.
Müdahale çok iyiydi. Hocam bitir.
Bir de 3 gelir mi? Hı.
Yok.
Hemen 3 diyor, hemen 3 diyor.
Güzel güzel.
Şuna bak.
Hocam Mertens beni çok mutsuz etti, bir saniye.
Gerçekten.
Şöyle hızlıca Sara'yı aldık buraya baba. Sara mıdır Kerem Demirbay mıdır?
Abi ne kale göremedin. Alışıksın.
Farkındayım. Hocam dur şimdi şunu yapacağım. Yapmayacağım, vazgeçtim. Şu an iyiyiz. 2-0'lık skor. Belki tahminim şu. 65'e kadar 1, 78'e kadar 1, 90'a kadar 1 olarak yorumladım.
Diyorsun abi.
Aynen. Baba.
Benim gollerimi saydın.
Yok benim.
<chuckles> Tamam.
Hocam Davinson bıraktı baba Osimhen'e. Osimhen'den hocam Jakobs'a. Jakobs bıraktı. Barış Alper'den Jakobs'a doğru.
Ay.
Jakobs indi Osimhen'e. Osimhen.
Tutun. Patladı patladı.
Bir şey yok, bir şey yok hocam Barış Alper.
Hadi Dzeko denen koş.
Baba Dzeko'yu koşturuyor. Adam ölü adamı koşturuyor. Siz ne yapıyorsunuz?
Mezardan çıkıldım baba.
Apo.
Ozan eline koş. Ozan eline koş.
Oğlum Apo'nun bu kartı ne kadar yavaşmış lan. Baba.
Aha.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Hocam arkadan vurdu. Penaltı.
Aynen, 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 aynen. Şaibellik ha.
Evet evet. Geç elle gol bir de.
Baba bir şey yok.
Biliyorsun maç yapımını.
Baba Kerem Demirbay. Haydi bir şey yok.
Tadic. Dusan Tadic. Bıraktı. En-Nesyri. Herkes atıyor bugün.
Hocam bizim çocuklar
Balon çocuklara döndü.
Gerçekten bir inşallah.
şimdi Mauro Icardi, Kerem Demirbay, Torreira bıraktı Osimhen'e.
Çağlar.
Tamam şöyle geldik. Baba oyuncu değişikliği.
Yapar artık bence de.
Biraz artık takımı ofansife çekmek lazım.
Aha.
Çok güzel.
Boşluk yine.
Çok güzel. Harika boşluklar.
Ama adamı güzel.
Hocam. <laughs> Hocam. Bıraktı Icardi'ye. Icardi Osimhen'e. Osimhen bir şey yap artık. Hocam bıraktı Barış Alper'e. Barış Alper. Barış Alper de Osimhen'e.
Hayır.
Lan oğlum.
Oosterwolde yine karısı yapıyor.
Aa, bizim çocuklar ne yapıyorsunuz lan?
Galatasaray sever o.
Hocam Dušan Tadić şimdi bizden biri.
Tadic mi?
Barış Alper bıraktı Hakim Ziyech'e. Hakim Ziyech'ten Icardi'ye. Icardi Kerem. Osimhen. Icardi geliyor.
Tutun.
Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi.
Yine geldi başım belası.
Sonradan açıldı. Sonradan rahat ol. Baba sahnede sıkıntı yok. Herkes keyfine baksın.
Fark etmez.
Oğlum var ya, bizim defans ağır kaldı.
Buradan dönmez. Benim adamı kaymışım arkada.
Jakobs da 99 hız aslında belki. Niye böyle?
Abi sen hızlı olmuyor ki. O zaman Hüseyin Bolt da futbolcu olurdu.
<laughs> Mantıklı ama. Neyse hocam, doğru söylüyor çocuk. Hocam bir şeyler düzeltme vakti geldi artık.
Abi sana dansçı birini sokuyorum.
Ulan bir şeyler düzeltmek için Yunus Akgün almazsın ya. <laughs>
<chuckles>
Cengiz sizdeydi değil mi?
Evet. Vereyim abi bir tur.
Teşekkür ederim. Sara kardeşim, sen var ya inanılmaz bir adamsın. Senin özelliklerine bir bakayım hele.
O çok iyi sıkıyor.
Orkestra aşağı.
Oynamadın mı abi sen onu sen?
O şimdi giriyor oğlum.
Abi Prime adamı sokmamışsın.
Batshuayi gel. Apo çok açık veriyorsun kardeşim.
Batshuayi değil mi?
Apo'yu çıkardım son oyuncu olarak. Başka var mı lan oynatacağım? Sen oynatsam. Sen bekle, 80'de Yusuf Demir Show gelecek 80'de.
Abi Ronaldo'yu da sok.
<laughs>
Batshuayi de beni bekledim. <chuckles> Bir de demiş bize gol çarpmış Batshuayi.
Bir de acele ediyorum skor bulmak için. Daha da hata yapıyorum. Hocam Batshuayi'den Osimhen'e, Osimhen.
Ne yapıyorsun abi? Hayır.
Vur vur.
Başardım.
Aldığı anda vurdum, aldığı anda vurdum.
Oh. Abi Napoli bunu boşuna mı gönderdi?
Baba bakacağız. Hocam acaba maske mi takmadı bu maç? Bilmiyorum, bu çocuğa bir şey oldu ya. Baba Kaan Ayhan şöyle Batshuayi'ye doğru.
Fred. Bizde.
Evet oyna. Hocam hayır.
Nesri. En Nesri.
Ötede oynayan Nesri.
En Nesri. Hiç beklemiyordum lan.
Abi Muslera'ya yazar ya.
Almışsa ağır oğlum bu arada.
Vallahi balon oldu ya.
Plase vurdum sol ayakla. Plase sol ayakla. <chuckles> Dar açıdan.
10 sene, vallahi 10 senedir sevdiğim adama bak ya. Ananı be. Utanmaz adamlar. Karaktersizler.
Güzel güzel.
Baba Osimhen, Batshuayi, şöyle hocam Kerem'e, Kerem.
Ah be. <chuckles>
Oo! Ahlak yoksunu.
Bir de gitmeden sakatlık yedik.
Ha, hemen Fenerbahçe'nin gerçek yüzü. Yani bu nedir baba ya? Utanmazlar ya. Nasıl kaymış bir de bak hele.
<chuckles> Öyle bir şeyde kaydım ki.
Adamı öldürmeye kaymış gerçekten hocam. 4-2'lik skor.
Avans olsun. Ve maç bitti.
Ve maç bitti.
İnşallah böyle olur.
Kazanan Fenerbahçe oldu. Hocam şimdi maç sonu değerlendirmemize gelelim.
Allah.
Şimdi
Lan Messi defol git.
gerizekalı. Hocam oğlum kaleci seninki de balonmuş.
Hadi as. Evet abi.
Ama benimki balon o balon.
Bir tane geldi attın.
Vallahi billahi kaleci balonmuş. Şimdi şunu demem lazım. Arkadaşlar Fenerbahçe kazandı. Ben bu dizi uzun zamandır oynamıyordum. Çok açık verdim. Ama Galatasaray'la bana laf söylemeyin. Çünkü örnek veriyorum, biz bazen yenilmiyoruz. Burada Fener'i yeniyoruz. Galatasaray takımı gidip kendi yeniliyor. O yüzden burada Berke güzel oynadı. Ben kötü oynadım. 4-2'lik bir Fener galibiyeti. Berke'cim tebrikler, düşüncelerini alalım.
Güzel maçtı bence de. Sen de güzel oynadın aslında ama bir atakta bir orta saha sıkıntısı vardı sende bence.
Evet çünkü normalde ortalara birleşiyordu oyuncularım. Mantıklı pas yapamadım. Çok hatalı pas yaptım.
Çıkamadın.
Ama sana söyleyeyim mi? Tam bir Galatasaray gibi oynadım.
Evet.
Yani yediğim 4 gole inşallah hakemlerimiz engel olursa 2-0
Yenildik.
İtiraf et ya. TFF'ye göndereceğim bu videoyu.
Kardeşim beni ilgilendirmiyor. Hakem satlık mıdır? Yok söyle. Hakem satlık diyorlar. Kardeşim paran var sen al. Bu hakem satlıksa sen al.
Abi biz Galatasaraylı abi o.
Neyse bir bahis firması daha bul. Sponsorluk bakacağız. Bakacağız. <laughs> Berkeciğim eline koluna sağlık.
Senin de abi.
Berke'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Bakalım gerçek maçta neler olacak. Oynat bakalım. Oynat bakalım ne?
Olur.
Görüşürüz lan, ne oynat, hadi görüşürüz.
Gerçek maça geçiyoruz oradan.
Galatasaray'ın yüz karası ya.
<laughs> Efendim Arda?
Galatasaray'ın yüz karasısınız ya. Bu ne ya?
Ardacığım GSFB maçı yapak mı? Ben FB olayım.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hoşçakal.